Arkadaşlar, bugün model dosyası oluşturuyoruz. Model dosyası oluştururken ilk önce kalıbımızın artikelini yazdık, yıldızla, yıldızladık ve bütün parçalarımızı ekranda görmüş olduk. Ee, üzerinde sağ tuş yeni model diyoruz. Açıyoruz. Buradan şu boşluğun köşesine tıklıyorum ve çağırmak istediğim kalıbımı buluyorum. Önce alanımızı kontrol ediyoruz. Ayarlar alanındaydı. B Z yıldız enter dediğim zaman almak istediğim kalıplarım buydu. Bunları seçiyorum. Aç diyorum ve bütün kalıplarımı almış oldum. Ben baz kalıbı kestirmeyeceğim için bazı üç noktayı yine tıkladığım zaman satır sille silmek istediğim kalıbımı siliyorum. Fazlalıklarımı satır sil dedim, sildim. Şimdi parça kategorilerim hepsi birbirinden farklı olmak zorunda. Eğer aynı kategori olursa birbirine çakışma yapar ve e, pastalı alamayız. Bu nedenle en basit yöntemle bir, iki, üç, dört, beş, altı olarak girebilirsiniz. Ya da A, B, C, D ya da farklı herhangi bir kod atayabilirsiniz. Parça kategorimizi girdik. Sonrasında kumaş kısmına e, modelimiz tamamen kendi kumaşından oluşuyorsa hepsine K diyoruz. Yahut da astarlıysa, astar parçası varsa A diyoruz. Ya da bir garni parçası varsa G diyoruz. Bunu kodlamak size kalmış bir durum. Bizim e, ribanalarımız var ve kendi kumaşımız var. E, yakamız kendi kumaşından olduğu için K diye adlandırdım. Ve yanındaki şu kısımda şu X tire ve X olan kısma giriyoruz. Karşılığını alırsak aynalı bir daha kalıp atar. Ne yapmış oluyoruz? K bir tane yaka parçam olduğu için bir dedim. Arkam tek kesilecek. Yine kendi kumaşı K bir tane dedim. Etek ribanası riban olduğu için R bir tane girdim. Kolum iki tane kol gittiği için bir dişe kendi kumaşından K bir bir. Yan yana bir bir yaz, yazdığım zaman aynalı olarak alır sağ ve sol olarak. Eğer buraya bir bir değil de sadece iki yazsam, burası sıfır olsa o zaman aynalı almaz. Aynı yönde iki tane kol vermiş olur bize. O nedenle aynalı alması için, sağ sol alması için bir bir yazıyoruz. Kol ribanamız yine iki tane gittiği için ve riban olduğu için ribana bir bir yazıyoruz. Ön bedenimizde fermuarlı bir model, iki parça olduğu için yine K bir bir yazıyoruz ve kaydet diyoruz. Alanımızı kontrol ediyoruz. Ayarlar alanında kalıbımızın ismini yine yazalım. B Z tire Use modeli, Enter diyoruz. İndirelim.
F beş diyelim ve model dosyamızı bize vermiş oluyor.